Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Stick War Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bölümün devamını yapıyoruz. Yani daha doğrusu serimizin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, tek yapacağınız şey abone like arkadaşlar. Biz başlayalım arkadaşlar. Ha bu arada kutu var lan, kutu. İlk defa kutu açıyorum ha bu arada. Neymiş bu? Anlatılışa bak, ne oldu lan? Bana gitti bir tane elmas. Oy ha abi yuh. Bu ne oğlum, bir sürü bana elmas verdi. Aa ben bunları büyü alayım lan. Neyse arkadaşlar biz başlayalım bari. O büyülerle bir şey alacağım. Dur lan büyüler alayım, dur dur. Bekle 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 bekle. Ben bayağı büyü aldım şimdi. Bakalım ne kadar. Oha kırk beş tane var. İstediğimi alabilirim şu an. Madenci mi alsam, ne alayım arkadaşlar, ne alayım? Bence okçu alayım mı? Okçu alayım. Alayım mı? Amca alıyorum. Ya da madenci. Madenci mi alsam? Madenci ticareti. Yani telaşı. Bence tamam. Şey yağmuru. Oo, ben bunu te çok merak ettim. Ben bunu yapacağım, tamam. Şunu alalım. Tamam şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biz ne yapıyorduk en son? Adamları yeniyorduk işte. Yine adamları yeneceğiz arkadaşlar. Klasik var bir de. Şu klasik başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bunu oyunun bunu bitireceğimişiz normalde ya. Biz bunun sadece ben ilerisi de var sanıyordum da neyse. Şunlar ne oluyor? Şuraya tıklayınca. Olmuyor mu? Neyse. Biz başlayalım bari şimdi. Oynaya tıkladım. Büyü de aldım bu arada. Büyümü kullanacağım acaba. Büyümüz nasıl olacak? Bu sonraki level nasıl olacak bilmiyorum. Güce yani ağır silahlı eğitim. Mini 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 mini. Oo bunlar güçlüymüş demek ki, öyle diyorlar. Neyse biz başlayalım bari. Bizim yine madenci reisler geldi. Bu madenci reis... Aa ben benim param var mıydı lan? Ben bu madencileri yazık üzülüyorum valla. Şunu güçlendireyim. Neyse şimdi şöyle bir madenci yapalım. Ee, yine madenci yapalım bence. Madenci lazım. Madenci madenci. Yine madenci yapalım. Bizim niye bayağı paramız çıktı anne? Neyse şöyle ma bayağı madenci yapalım. Manyak gibi para biriktirsin. Yap abicim, yap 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 yap. Çalışacaksınız bakın. Şurada bana büyüm var. Bakayım büyüm. Büyüm. Oh okçu burada bak. Neyse siz çalışın hadi bakalım. Çalışın çalışın aslanlarım benim. Neyse ben hafiften bir ordu yaratayım. Bak en önde kılıçlılar. En arkada tabii okçular, böyle yani klasik. Şöyle yine lazım. Bir, beş tane daha verin. Beyler bir, beş tane daha verin. Biraz daha verin hadi, ben bo hep kılıçlar yapacağım. Hadi oyalanmayın. Oyalanmayın beyler, siz iyi çalışıyorsunuz. Hadi hadi aslanlarım benim be. Ben sizi güçlendireceğim oğlum. Üzülmeyin bakın. Ben sizi güçlendireceğim lan. Yine şöyle. Oh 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 oh. Tamam bir sürü kılıçlar. Kılıçlı ordusu var. Bir ordu yapacağım. Öyle böyle görmeyeceksiniz arkadaşlar. Manyak gibi savaş yapacağım. Şuna bak. Aa bayağı kasıyoruz. Bu arada bir dur lan, şu ileridekilere bakalım. Lan abi bunlar nasıl adamlar bakın. Abo. Aa lan bu bizim çakmamız. Lan adamların lideri var. Bakalım. İlk defa liderli bir adam görüyorum. Şuna bak. Adam bak bize uzaktan bakıyor. Seni öldüreceğim. Seni uzaktan öldüreceğim. Dur lan sen bekle oğlum. Şuna bak. Şuna bak lan, koşuyor sandım lan bir anda böyle durdu ya. Neyse şöyle bak. Bekle oğlum ben. Bol bol. Bol bol kılıçlı adamlar. Kılıçlı adamlar. Kılıçlı. Aa, tamam devam et. Devam et kardeşim. Bol bol şu an kılıçlı adam yaptık. Sonra arkalarında şimdi. Tamam yeter, şimdi okçular yapacağım. Bekle oğlum sen. Şuna bak, benim çakmam lan. Lan ben siyah mı onlar kırmızı. Gidemiyorum bir dakika. Şimdi okçular yap. Ana yanlışlıkla kılıçlar yaptım galiba. Neyse madenci yap. Bol bol madenci. Tamam iki tane madenci. Tamam şimdi hep okçu yapacağım. Şimdi bizim manyağa da bakalım. Şuna bak manyak ne yapıyor lan? Oha. Anam burada bir sürü varmış. Bir tane sanırım ben bundan. Neyse.
Biz niye yokuz? Biz var mıyız? Biz az önce okçular mokçular dedik. Wow, yuh abi yuh. Bir sürü orada. Neyse şimdi bir de okçu yapalım. Bekle oğlum ben sen. Senin var ya, senin içinden getireceğim ben. Bir de var şu büyüyü kullanacağım. Eğer acil durumda o büyücü şey büyüyü kullanacağım. Çalışın abicim, size hızlı çalışın. Hadi hadi oyalanmayın abicim. Hızlı çalışın madenciler, hadi ya hadi. Hadi abicim biraz daha hızlı. Okçularsan manyak gibi istiyor. Şu okçuları da güçlendirmem aslında lazım var ya. Çalışın abicim, çalışın çalışın. Hadi aslanlarım benim, yaparsınız, hadi siz çalışın. Bak siz çok önemlisiniz. Oyun müziği fazla var mıdır bilmiyorum. Neyse şimdi hafif sesini kısalım. Tamam şimdi yeter. Şöyle yine okçu. Bol bol okçu. Okçular önemli. Tamam bak siz önden dalacaksınız. Manyak gibi savaş yapacağım var ya. Öyle bir göreceksiniz arkadaşlar. Var ya, bir ordu yapacağım. Dörder tane bir mesela şu an okçular yaptım. Biraz üç yüz lazım. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım yaparsınız. Bak bol bol yapıyorum. Lütfen abicim bakın sizin hakkınızı vereceğim. Bu madenciliği bak siz benim için ne dersiniz? Hadi lan çalışın. Bakın arkadaşlar çaktırmayın onlara şey veriyorum. O gaza getiriyorum bakın. Gaza gelin lan. Hadi çalışın benim aslanlarım benim. Hadi arkadaşım bir de ziyan olmasın şunu da yapalım. Tamam bir de kılıçlı. Ne oldu abi? Adamlar bize saldırmaya başladı. Lan! Ee, bakamıyorum. Ne oluyor lan, ben savaşamadım abi. Lan kafamı çeviremiyorum. Ne oluyor lan? Saldırı zaman ne oluyor lan? Lan ne alaka, adamlar bana saldırmaya başladı. Lan ben mi yaptım? Ne oluyor? Ben bakamıyorum arkadaşlar. Oğlum ben bakamıyorum. Ne oluyor? Çok kasıyor oğlum. Ne oluyor? Şöyle ha. Lan ne oluyor abi? Adamlar bana dalıyor. Neyse siz yapın aslanlarım benim. Hadi aslanlarım benim. Hadi. Lan bizimkiler öldü lan. Lan okçular nereye gidiyor? Oha abi okçular. Abi okçular bunun içinden geçecek. Yuh yuh yuh. Abi ben bari saldırı başlamadım lan. Yoksa yanlışlıkla mı bastım ben bilmiyorum valla. Şöyle bir ilerleyebilsek. İlerle abicim. İlerleyemiyorum. Şöyle şok yap yap yap. Düşman ta- taksiye çağırdı. Gidemiyorum ki. Ne oluyor bakayım? Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Bakamıyorum ki bir. Bakamıyorum abi. Nasıl kafamızı ilerletiyoruz? Oha abi burada ne oluyor lan böyle? Şöyle bir tane daha yap. Lan ne oluyor abi? Hadi ilerleyin. Aa, adamlar geliyor. Abi ilerleyemiyorum. Kafayı yiyeceğim. Ya bir şey oluyor şurada. Ne oluyor abi? Oha adamlar geliyor. Abi adamlar geliyor. Biz ayva yedik. Kılıçlar lazım bize, kılıçlar. Adamlar şu an dibimizde abi. Ne yapıyorsunuz? Saldırın. Ha lider burada lan. Ha doğru. Saldır lan, hayır öldü. <laughs> Hayır. Tamam. Ne oluyor lan? Ne yaptım ben öyle? Lan başka bir açıyor. Ne oluyor oğlum? Gel abicim. Tamam ben getiriyorum. Saldır abicim. Saldır şunlara. Saldır. Olmuyor. Hiçbir şey yaşamıyorum ya. Vazgeçtim ya. Ben ileri gideceğim. Siz savaşın bakayım, ben bir ileri gideyim. Şöyle manyak gibi paramız var. Şöyle okçular yapalım. Ne yapıyorsun lan sen? Çık önümden. Ben bir ileri gideyim. Bakın ne yapıyorlar. Bakın bakın ben kontrol ediyorum. Ne habersiniz? Lan bir kuleye hasar veremediniz mi? Şimdi bakın izleyin ben ne yapacağım. Saldırın! Saldırın! Saldırın, ne oluyor lan? Ah!
Woo, woo, woo. Yine şöyle okçu. Okçu. Ne oluyor lan? Kuleye hasar veririm. Saldır abicim. Hadi aslanım. Saldırın aslanlarım. Abicim saldırın lan şunlara abi, lanetli. Yanlış yere geliyor. Şöyle saldır abicim. Şöyle bir tane daha şey. Tamam abicim. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Bir tane daha lazım. Ben bol bol. Abi ben varım. Adam ben bari kazanıyorsan. Lan ben ateş ediyorum orada. Bak şu benim bu arada arkadaşlar. Ben kontrol ediyorum adamı. Aa, yaptım. Yaptım. <laughs> Yeah. Çok güzel bu oyun lan. Bu ne list list ver. Ha bunu şeyi açmam lazım. Ne verdin bana? Hadi bana farklı bir karakter ver. Nereden? Aa ben kılıçlarımı vermiştim, hareket ettireceğim. Bu, bu mızrakçıyla neler neler yapacağım. Tam mızrakçıları kazandık. Şimdi bizim dört tane yükseltmemiz var. Ee, şu kalkanlayamadım. Şöyle e, ne yapalım? Okçu mu? Az önce ben madenci yapayım diyecektim. Neyse. Lan abi madenci hadi üzüldüm lan, yapacağım. Yap abicim. Bir tane daha yap, tamam. Oha son seviye yaptım. Neyse şimdi okçular. Okçular tamam. Şimdi oldu mu? Sen en son yapacağım reis. Sen reis sen var ya, sen bizim baş liderimizsin. Seni en son yapacağım. Ee, büyüye gerek yok. Ee, tamam hazırlanırım. Hazırım hazırım tamam. Tamam bol bol yapalım. Şimdi devam edelim. Devam edelim kardeşim. İyi gidiyoruz. Şimdi ne oluyor? Sword karşı saldırısı Sword var. Topraksız geri almak için gücünü saldırı rengine geliyor. Yeter ya abi, biz kazanacağız yine. Baksanıza bizim böyle türlü türlü şeylerimiz var. Oğlum önceki tur nasıl bizi saldırdı? Abi benim hemen şey yapabilirim lan. Şu mızraklıyı neyse boş ver. Biz ilk önce madenciler yapalım. Madenciler önemli. Madenciler oyunun baş kahramanları. Biz ne diyoruz oğlum? Bakalım şöyle ne yapıyorlar. Oha abi. Tam dur sakin. Sakın saldırma abi. Bu arada büyük, büyük bir şarkı başladı. Sakın saldırma abi bak sakın. Bekle abicim, hile bu arada. Oo, arkadaki şarkıyı dinlesinize bir. Çok güzel. Woo. Hadi aslanlarım hadi, adamlar gelecek şimdi. Şöyle bir ordu yapalım. Ordu yapmamız lazım. Tamam siz çalışın abicim. Reislerim benim be. Şöyle bol bol kılıçlar. Mızrakçı reisle yapalım. Mızrakçı reis bizim Mini World'daki. O mızrakçı reis olmasın. Evrim geçirmiş. Hadi. Şu şarkıyı bayılıyorum ya. Çok güzel şarkı. Woo. Oğlum bunların çantası sadece ben mi muza benzettim? Muz. Rus yığını. Neyse. Siz boş verin. Beni dinlemeyin. Siz devam edin kardeşlerim benim. Oğlum bayağı yükselttim ya. Manyak gibi altın kazandırıyorlar. Şarkıyı bayılıyorum. Woo! Bol bol abicim, bol bol. Bol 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 bol. Bunlara bak, tam istekli gidiyorlar ha. Şöyle bol bol kılıçlar. Bol bol bol. Siz hızlı çalışın kardeşlerim benim. Aslanlarım benim. Yapacaksınız siz. Hadi abicim hadi hızlı yapın. Hızlı yapın. Çok yavaş yapıyorsunuz. Bunun hızlandırma özelliği yok mu ya? Şey var evet, bir büyü var da o büyü. Aslında böyle seviye atlattıracaktı. Böyle hızlı olabilir.
Bol bol kılıçlar yapıyorum arkadaşlar bu arada. Bol bol kılıçlar, bol bol. Tamam yeter mi bu kadar? Ama adamın karşısında manyaklar gibi var. Şuna baksanıza bir. Ben ileri gidemiyorum savaştayken nedense. Neyse biz kılıçlar yapalım. Yap abicim kılıçlar kılıçlar. Tamam yeter bu kadar. Şimdi okçular yapacağız. Şöyle bir ilerlesem bak gidemiyorum abi böyle işte. Adamlar bizi çaktırmadan dalıyor ya, öyle şey var. Ben yanlış tıklayabilirim belki. Ben bilmiyorum belki. Ben yanlışlıkla tıklamış olabilirim. üç yüz olsun bir. Oğlum şunu ben yapacağım ya. Şunu. Ama okçular da önemli. Okçular yapmam lazım. Tamam okçu. Bol bol lazım arkadaşlar, bol bol. Lan adamlar bize dalıyor yine. Ee, adamlar bize dalıyor. Tamam arkadaşlar şey stres yok. Biz savunun arkadaşlar. Kardeşlerim benim savunun. Siz hızlı çalışın. Çabuk okçu. Okçu. Saldır abicim saldır. Kaçıyorlar bakın. Saldırın abi saldırın. Adamlar bize çok fena dalıyorlar he. Abi biz daha güçlü değil miyiz lan? Ne saldırın. Ne oldu lan? Lan? Ne oldu lan? Aa biz kule yıkmayacakmışız. Adamları yenecekmişiz sadece ana. Neyse biz yükseltelim artık. Şu okçularımızı şey pardon kostüm değil. Ee, şu kılıçlar önemli. Kılıçlar. Kılıçlar tamam, kılıçlarını güçlendirdik. Oh oh oh. Tamam biz hazırlanalım. Şu şeyi hiç koyamadım mızrakçı reisi ya. Abi mızrakçı reisi koyamadım ki. Zaten bir kule yıksak. Kule yıkmadık biz buna. <laughs> Magi Kill kill. E, bu topraktan Aa büyücüler geliyor. Ay bak bittik biz, büyücüler geliyor. Bakalım ne yapıyorlar. Şöyle yapalım, yap şöyle yap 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 tamam. Nerede lan onlar? Büyücü mü gelmişler? Nerede lan büyücüler? Ana büyücü yok. Az önce büyücü diyordum. Bence bu turu kazandığımızda büyücü verecek bize. Hani her adamlarını alıyorsun biz sanki o adamları. Ve siz yapın abicim. Siz çalışın bakın. Bak kılıç kılıçlı reisleri yapacağım. Burada özelliğim de var. Okçu. Aa altın şey ne lan öyle? Ben ne almışım? Ne lan bu? Ne oluyor? Ben ne yaptım lan öyle? Neyse biz devam edelim. Boş ver. Hadi abicim. Hızlı yapın. Hızlı yapın. Bakın siz adam zoğu bayağı yaptılar. Neyse şimdi şöyle. Bol bol altın yapalım mı? Bence bu zorlu bir tur olacağı için bol bol bir madenciler yapalım. Pardon kazanları. Şunu şöyle bir şimdi kılıçlara başlayalım. Kılıçlı reisler. Kılıçlı reisler hızlı verin siz de abicim. Oha bayağı veriyorlar ha. Şöyle yine yap abicim. Oh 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 hazırlayın hazırlayın hazırlayın. Bol bol yapacağız. Bol bol kılıçlar. Kılıçlı reisler önemli. Oha şunun kılıcına baksanıza, altın yaptım ben bunu yükseltince. Yine yap şöyle. İyi gidiyoruz, iyi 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 şöyle yine yap. Yine lazım. Şu şarkıyı dinlemek istiyorum ya. Bir şarkı vardı az önceki turda. Hadi bakalım. Um, var ya bunlar direkt bize dalar. Süre var bence ama süre göstermiyorlar ki, bir anda saldırıyorlar. Onun için de bizim acilen hemen ordu üretmemiz lazım.
Siz de verin bakalım muzlu çantalar, muz çantası. Vallahi çok saçma şekilde benzettim. Şu an on sekizlik bir ordu yaptık galiba. Şurada on sekiz gözüküyor. Şöyle yap, yine yap. Yine yap, yine yap. Oy oha abi bayağı yapıyorlar lan abi, siz neymişsiniz böyle? Tamam şimdi okçulara geçelim, okçular. Okçulara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi okçular. Şimdi yok lan, şimdi mızrakçı reis çok merak ettim. Mızrakçı yapayım arkadaşlar. İlk mızrakçı reis için biriktireceğim. <laughs> Bayağı sana kılıçlar yaptım. Adamlar gelse bana işinden geçer diye düşünüyorum. Çünkü yükselttim bir de. Hadi hadi hadi, ben mız şey, mızrakçıyı çok merak ettim. Ha yaptım tamam. Ne lan böyle yapıyorum şu an. Şu üretilsin. Vallahi şu an asker üretiyoruz yani, adamlar geliyor. Yine yapabilirim lan şeyi. Oho oho bayağı hızlanıyoruz he. Şuna bak tamam. Stres yok, no stress, no stress, no stress. Şöyle ayıp olmasın, şu adamı yapalım. Yine şunu yapalım. Oh oh oh. Şu an mızrakçıyı göremiyorum. Mızrakçı nerede? Biz mızrakçı yaptık adı. Mızrakçıyı göremiyorum. Adam adamlar saklandı galiba. Neyse. Bekleyelim biz. Neredeler lan bu mızrakçılar? No, ha geliyor. Geliyorlar. Ne oluyor lan? Oğlum adamlar hani böyle geri dönüyor ya, sanki adamlar geliyormuş gibi. Aa yine yaptım mızrakçı reisi. Neyse biz okçular yapalım. Aa bizim reis burada. Ben bunu kontrol edecekmişim. Onu öğrendim. Ne oluyor lan? Lan dur dur dur. Başlamayalım başlamayalım. Şu an kontrol altındayım. Tamam. Şöyle okçular yapalım. Bol bol okçular. Bize okçular lazım. Okçular önemli. Okçular. Ben okçuları hiç yükseltemedim de neyse. Bu ne böyle? Bu ne oluyor? Vuruyor muyum ben buna? Bunları çakıyoruz. Oo! <laughs> Bizim kahramanımız bu var arkadaşlar. Onu biliyorsunuz değil mi? Allah Allah. Yemin etsene Serkan. Neyse bence bu kadar yeter. Yeter değil mi? Biraz daha şöyle biriktirelim. Bir tane daha. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yaptım. Tamam yeter bu kadar. Yeter. Tamam. Şimdi şuna baksanıza arkadaşlar. Manyak. Ben bir ileri gidebilir miyim? Adamı ileri götürebiliyor muyum? İleri gidemiyorum ya. Of neyse. Biz bekleyelim. Bekleyelim. Adamları dalacağız bu arada arkadaşlar. Dalacağız. Dalacağız. Şuna bak, bayağı kılıç yaptım neyse. Bekliyorum şu anda şu an. Tam savaşa gidelim mi? Savaşa gidiyoruz lan aslanım. Dur lan ben de götüreyim. Dur beni bekleyin. Lan ben gidemiyorum. Lan ben gidemiyorum abi. He, saldır. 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 <laughs> Ne oldu lan? Ya ben de bakmak istiyorum. Bakamıyorum. Aa ben okçuyu kontrol ediyorum. Ben, ben mızrakçıyı kontrol edecektim. Bir bakamıyorum ki abi. Abi bakabilsem. İstemiyorum istemiyorum tamam. Takviye çağırdı. Tamam bakamıyorum abicim. Abi bakamıyorum ki ben. <laughs> Adamlar orada savaş yapıyor, ben bakamıyorum ya. O iki bin altın mı olmuş bu arada? Ne oluyor abi orada, ben bakamıyorum. Çok kasıyorum. Şöyle sakince gidelim hadi git. Ne oluyor lan burada? Bence direkt bizimkiler öldü bu arada. O kılıçlar. Bir abi bakabilsem bakamıyorum. Aa, bakamıyorum.
Lan bir bakamıyorum abi, bir bakmak istiyorum. Bir tanecik bakayım, bir saniyelik, çok merak ediyorum ne oluyor. Ana yıkmışız abi. Abi oha abi, yuh yuh. Uh, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, oha bayağı yirmi şey kazandık elmas. Neyse arkadaşlar, tek yapacağız abone olun. Aa büyücü kazandım. Büyücü. Büyücü kazandık. Oğlum biz büyücü, karşımızda büyücü varmış, ben gör göremedim ki. Neyse arkadaşlar. Ee, tek yapacağınız şey abone like arkadaşlar. Ee, abone like tek yapacağınız şey, hep öyle diyorum da ayıp oluyor da. Daha fazla yapamıyorum neyse. Şey yapalım, büyücüye direkt büyücüye basalım. He pardon ya, ben valla şunu yükselteyim de. Tamam şöyle yap, tamam neyse arkadaşlar. Tek yapacağınız şey abone like zil, bir de şuradan bir büyü alalım şu elmaslardan. Oh oh başı kilidi açılmışım. Ne yapmışım ben? Ne yapmışım öyle, neyse yirmi tane bir şey var. Ne alsak madenci, şu baş, madenciden başka şey alamıyoruz neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz neden daha iyisiniz desem hiç bilemedim vallahi. Adam, abi adamla izleyemedim ki, ne oluyor anlayamadım. Neyse arkadaşlar siz bu mızrakçıdan daha iyisiniz. Mızrakçıyı ne işe hiç anlayamadım ya. Adamı kontrol edebiliyorduk da. Woo, woo, woo. Her salı çekeceğim ha arkadaşlar bu arada videoyu unutmayın ha.